Ee, özel bir tekne ile ticari tekne yani dışarıdan aynı gibi görünse de pek çok e, farkları var e, denetim e, yönünde. Aynı zamanda daha önemli bir konu da e, teknenin sigortası. Yani özel teknenin sigortası ayrı, ticari teknenin e, sigortası ve kapsadığı riskler e, kötü bir şey olduğunda e, farklı. Yani siz özel bir tekne kiraladığınızda herhangi bir kaza anında pek çok risk alıyorsunuz. Yani bunu pek çok insan bilmeyebilir ama biz tabii bu sektörün içinde olduğumuz için e, her zaman e, dile getiriyoruz. Aynı şekilde ticari teknelerin e, personel yeterlilikleri de farklı. Burada arkada arkadaşlarımız var. Kaptanımız yanımızda değil bugün. Onların e, sınavları, yeterlilikleriyle özel bir teknedekinin e, yeterliliklerinde farklılıklar olabiliyor. Bu eylem sırasında yani bir tekne tatili yapmak pek çok e, adım gerektiriyor. Tabii ki öncelikle bir yani bir araştırmada bulunuyorsunuz. Yani neyi kiralayalım, ne yapalım, nereye binelim diye. Burada da e, sektörün profesyonelleri var. Yani acentalar ve brokerlar var. Burada da yine belgeli kişilerle beraber belgeli firmaların üzerinden çalışmak gerekiyor. Kiraladığımız, müşterilerimize sunduğumuz tekneleri çok titizlikle inceliyoruz. Mürettebatına bakıyoruz, işte yeterliliğine bakıyoruz, ekipmanına bakıyoruz. Dolayısıyla yani en önemli tavsiyelerimizden biri mutlaka belgeli, işini bilen profesyonel firmalardan tekne tatilinizi organize edin. Yani birisi şimdi buradaki tabii ki en büyük olay sosyal medya. Yani sosyal medyada işte işte Instagram, Facebook buralarda e, iyi e, hakim pek çok insan var. Yani atıyorum yani çok güzel bir teknenin resmini gösteriyor ama esasında altındaki bilgi farklı bir tekneye ait. Dolayısıyla bu şekilde yanıltıcı reklamlarda mutlaka e, insanların dikkatli olması gerekiyor. Yani burada işte size ne sunuluyor? Yani bunu e, kurumsal bir firma mı? Bunu e, veren kim? Bir vergi mükellefi mi? Yoksa e, biz bunu duyuyoruz kendi aramızdan. Pek çok maalesef işte dolandırıcılık da kullanılabiliyor. E, mutlaka e, herkes işte değişik tatil organizasyonları peşinde. Denizde yapmak isteyenlere tekrar böyle bir dikkatli olmalarını, kurumsal firmalarla, e, ticari teknelerle çalışmalarını e, tavsiye ediyoruz.
Gayri resmi şekilde çalışan bir sürü e, sağdan soldan insanlar duyuyoruz. Bugün bu toplantıyı yapmamızın tek amacı da derneğin asli görevi olan tüketiciyi uyarmak. Tüketiciyi uyarıyoruz. Yani yatla tatil yapan, yatına mavi yolculuk dediğimiz tatili büyük bir keyifle yapmak isteyen herkese uyarıyoruz. Mutlaka ve mutlaka yaptığınız, çalıştığınız kişilerden e, bilgi isteyin, belge isteyin, tekneyle ilgili bilgi isteyin. Bu tam da bayram öncesi geliyor. Bu konuda hızlandı. E, bayramda da bu şekilde tatile çıkmak isteyen çok kişi var.
İlk defa tekne kiralayacak olan misafirleri kandırmaya yönelik hareket ediyorlar. Eee, o yüzden hani orada ilk defa tekne kiralayacak insanların çok daha dikkatli olması gerekiyor. Hani
Yaptıklarında zaten teknelerin e, standart fiyatları var.
Hı hı.
Bu fiyatlara doğruca ulaşabiliyorlar.
Evet. Evet.
E, bunun çok altında bir fiyatla